Veylül lil mutaffifin. Yazıklar olsun o hafifletenlere. Hafifletenler ne? Eksiltenler demek. Veylül lil mutaffifin. Alışverişte hile yapanlara yazıklar olsun diyor. Veil Arapçada yazıklar olsun manasında. Hani adamı lanetlemek gibi bir kelime. Veylül lil mutaffifin ellezine izektalu alen nasi yestevfun. Onlar insanlardan ölçerek aldıkları vakit ne yaparlar? Tam olarak alırlar. Ayet-i kerimenin nüzül sebebi var. Ayet-i kerimenin bir bölümünün nüzül sebebi var. Medine'de nazil oluyor ayet-i kerime. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiğinde Medine pazarını geziyor. Bakıyor ki Medineliler ölçü ve tartıda hile yapıyorlar. Yani hayatı bu şekilde tutturmuşlar, bu şekilde gidiyorlar. Eksik tartıyorlar. Kendilerine alacakları zaman bol bol koydurmak istiyorlar. Ki genel olarak insanlar eğer ki içinde bir ahlaksızlık varsa, sadakat yoksa, terbiyesizlik varsa ne ister? Eksik tartayım, çok alayım. Eksik tartayım, çok alayım. İşte bu ayet-i kerime Medineliler üzerine nazil oluyor ve Peygamber Efendimiz bu ayetleri okuyor. Ondan sonra diyor Medineliler kadar ticarette dürüst olan, hakkaniyetli olan topluluk göremedik diyorlar. O kadar. İki tane, üç tane ayet-i kerime geliyor. Adamlar bu kadar dürüst oluyor. Aynı içki ayeti gibi. İçki ayeti geldiği zaman bütün sokaklara dökmüşlerdi. Hatta birisi ya Resulallah diyor, benim şundan başka mal varlığım yok. Müsaade edin de bunu satayım, parasıyla geçineyim. Hayır diyor. Emir geldi, dökeceksin. Bitti. Döküyor. Aynı o şekilde pazarlık meselesinde de yazıklar olsun o eksik tartanlara diyor ayet-i kerime. Onlar kendilerine aldıkları zaman tam alırlar. Hatta yığdırmak isterler. Ama başkalarına sattıkları zaman eksik eksik tartırlar. Bu ayet-i kerimenin bir umum manası var. Günümüzde ölçülemeyen hemen hemen hiçbir şey yok değil mi? Günümüzde. Mesela okula gidiyorsun saatle. İşe gidiyorsun kartla. Otobüse biniyorsun saatle. Namaza duruyorsun saatle. Hayatın bir müddetin içerisinde, saatin içerisinde. İşte bu ayet-i kerimenin umum manası karşı tarafa hak geçebilecek olan her şeyde eğer ki haksızlık yapıyorsa yazıklar olsun diyor. Yani kul hakkı geçebilecek her şeyde ona yazıklar olsun diyor. Alimler bu ayet-i kerimeyi bu kadar geniş almışlar. Ne demek? İşçi patronun işine sadık değil. Yazıklar olsun diyor. Patron işçinin hakkını vermiyor. Yazıklar olsun diyor. Ölçüp tarka, tartarken pazarcı müşteriyi aldatıyor. Yazıklar olsun diyor. Okulda öğretmen talebeye haksızlık yapıyor. Yazıklar olsun diyor. Talebe saygısızlık yapıyor öğretmenine. Yazıklar olsun diyor.